Okuyayım, görün ki nasıl cehenneme akıp gittiler. Nasıl korkunç isyanlara, günahlara doldular, doydular, daldılar. O öyle bir geceydi, bu böyle bir gece. O geceye gösterilen alakaya, devlet çapındaki alakaya bakın. Bir de bu gecenin sessizliğine ve devlette, hükümette ve genel anlamda idaredeki ilgisizliğe ve alakasızlığa bakın. Okuyorum. Yılbaşı gecesi bir buhran gibi geçti. Halkın bir kısmı çıldırmış gibi. Şehametli gece için yapılan şeytani hazırlıklar dehşet vericiydi. Rakı, şarap ve diğer alkollü içki satan dükkanların önünde uzun kuyruklar oluşmuştu. Bakın hele. Piyango bileti almak için soğukta titreyen vatandaşlar gördüm. Gözlerinde acayip parıltılar yanıp sönüyordu. 30 milyar, dile kolay bu. Kazananın delirip kudurmak ihtimali vardı. Kuru yemişçilerin önü o gün ana baba günüydü. Mezeci, şarküteri, pasta ve çörek dükkanları da müşteriyle kaynıyordu. Televizyon ekranlarından aile harimlerine çalgı ve çengi sesleri, göbek atan rakkaselerin hareketleri doluyordu. Bütün insi ve cinni şeytanlar sanki o gece seferber olmuşlardı. Küçük çocukları ekranda gördüklerini taklit ederek göbek atıyor, hopluyor, zıplıyorlardı. İçi kestane dolu kızarmış bir hindi 500 bin liraya satılıyordu. Ocaklarda envai çeşit yemekler pişiyor, masalar düzülüyor, şişeler açılıyordu. Ağızlar kulaklara kadar varmış, gülücükler dağıtılıyor, kahkahalar atılıyordu. Hafif meşrep kadınlar fingir fingir kişniyor, sanki yerlerinde duramıyorlardı. Televizyonlardan şarkılar, türküler, ırlamalar, zırlamalar, böğürtüler, homurtular, belemeler, melemeler, mat kedisi gibi miyavlamalar, havlamalar, ulumalar geliyor, şakalar, sululuklar, fıkralar, çimdikler gırla gidiyordu. Nasıl tespit etmiş? Renkler, kokular, bacaklar, gerdanlar, lıkırtılar, şıkırtılar, ahlar, oflar, kıvırtmalar, kırıtmalar, yılışıklıklar, sarmaşıklıklar, arada faiz ilanları, Macit, beni otomobillendirsene diyen sahtekar, fahişekar, çıplak karının neleri, ve asıl içki, fışkı, şehvet, deterjan, faiz, mayonez, otomobil, bulaşık makinesi, sucuk, makarna, yüz tamponu, ciklet, gazoz reklamlarına karışan, def dümbelek, klarnet sesleri, rakslar, çığlıklar, kafirler, küfürler, dalaletler, sapıklıklar, çapıklar. Bir gecede cehenneme akıp giden insanların sayısını Allah biliyor diyordu. Kim kurtaracak bunları? Kim kurtaracak bu insanları? Allah insanların cehenneme gitmesine razı değil.
Peygamber razı değil, biz de razı değiliz. Ama nasıl onlara ulaşacaksınız?
Yunfikûne emvâlehum liyasuddu an sebîlillah. Allah'ın kullarını Allah'ın yolundan uzaklaştırmak için milyarlar veriyorlar diyor. Bak, yunfikûne harcıyorlar emvâlehum mallarını. Niçin? Liyasuddu çekip çevirmek için, an sebilillah Allah'ın yolundan çekmek için. Allah'ın yolundan uzaklaştırmak için harcıyorlar. Gençlerimizi, çocuklarımızı, yavrularımızı daha fuhşa, daha çok zinaya, rezalete çekmek için televizyon kanallarına girmediler mi? Özel televizyon şirketlerini görmüyor musunuz? Her gün birisi sıraya giriyor. Hani Müslümanlar nerede? Müslümanlar nerede? Müslüman çocukları nasıl çekip çevirecek? Nasıl koruyacak? Nasıl kurtaracak? Kafirler yunfikûne emvâlehum liyasuddu an sebîlillah. Harcıyorlar paralarını. Harcıyorlar bütün imkanlarını. Reklamlara paralar, imkanlara paralar yatırıyorlar. Ta ki İslam hayata hakim olmasın. Ta ki Müslümanlar hakim olmasın. İşte Cezayir'di, Cezayir örneği bütün yeryüzü Müslümanların gözünü açmadı mı? Ey Müslüman! Hala hayatın farkına varmayan mısın? Rusya'daki olup bitenler seni uyandırmayacak mı? İran Şahı'nın yıkılışı seni uyandırmayacak mı? Afgan cihadı seni uyandırmayacak mı? Cezayir'deki demokrasi katilleri, kafirlerin, iki yüzlü kafirlerin hal ve hareketleri seni uyandırmayacak mı hala? Rabbimiz diyor ki, فَسَيُنْفِكُونَهَا ayetin devamında, nasıl ki Allah'ın kullarını Allah'ın dininden, yolundan, hükmünden uzaklaştırmak için para harcıyorlarsa, فَسَيُنْفِكُونَهَا daha kıyamete kadar da harcayacaklar diyor Rabbimiz. Harcamaya devam edecekler.